Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar. Arkadaşlar bugün biz Nevşehir Derinkuyu'ya kuyuya geldik. Nevşehir tarafını geziyoruz. Çocuklarla birlikte.
Buyur akraba, hoş geldin kuzum. Kaç niye bozuyor?
Derinkuyu'daki güzel gezilecek yerleri sizinle de paylaşayım dedim. Şöyle kameramı bir çevireyim arkadaşlar. Burada hediyelik eşyalar satıyorlar. Çok güzel. Her zamanki gibi yine ben arkada kaldım tabii ki. Nevşehir'in balonunu yapmışlar. Peri bacaları, süs eşyaları. Herkes kendine bir iş yeri açmış arkadaşlar. Kadınlı erkekli herkes bir eline iş almış. Değerlendiriyor. Derinkuyu yeraltı şehrine giriyoruz şimdi.
Küçükler on lira, şu büyükler yirmi lira.
Küçüklerden alalım o zaman.
He, küçük alın.
Büyükler kaçmış?
yirmi.
yirmiye var, otuza var, bebane göre.
Ha, büyüğüne göre.
Aç iki tane.
İki de bana küçük ver.
Biri.
Teyzelerine. Ecrin'le Eylül'e de ben alayım. Ben onları alıp vermek mi ben?
Sana da iki tane kalmış zaten. Al. Sen de alsan kuzum.
Yo, onlar benim çocuklar zaten alıyorlar.
Canım sen de al bana gel.
E,
Niye? Bu da çekiyor bari. Şu kız kimin, bir de şunu alın bari.
Gel Ela gel.
Ben benim kızlara diyorum sandım. Yok be. Hediye.
Ela gel.
Şu anda sıra bekliyoruz arkadaşlar. Derinkuyu yeraltı şehrine girebilmek için gördüğünüz gibi ana baba günü. Herkes sıra bekliyor. Ey! Geliyor.
Che della mongolfiera, visto che eravamo partite un'altra volta io e te.
Bak orada uyarmışlar, görüyor musun?
Nermin niye girmiş ya buraya?
Kim?
Nermin niye geldi ki ya o zaman buraya?
Bilmiyorum ki. Dün de gezememiş o şeyde. Saratlı'da da gezememiş. Yeraltı şehrine inmek üzereyiz sevgili takipçilerim.
Burası komple şehir işte.
Şöyle de kuyruk var gördüğünüz gibi.
Yine salla.
Ne?
Çek çek.
Ben de çekme diyorsam da etmişsin. Yeraltı şehrine doğru iniyoruz arkadaşlar da.
Şimdi
Uuu, kemer hep üstleri.
Şehnaz'dan alırız ya, birisi çeksin video diyor.
Neyi? Çekiyorum ya.
Ha, bir, bir kişi çeksin.
Yerleri çek. Bizi çekmemize gerek yok. Bak.
Neyi çekeceğim? Baş merdiven işte.
Kemer hep arkadaşlar, taş kemer.
Nasıl çekeyim herkes yürürken?
Aynen hep insanlar çıkıyor. Sadece yukarıyı bir çekebiliyor. Kemerleri çekeyim.
Şöyle çek.
Anne görünmüyor burada hiçbir şey. Anne ben merdiveni göremiyorum. Anne tavana bakıyorum.
Gözlüğümü nereye koydun sen? Ne yapalım? Şey açalım mı fenerini?
Yo, ışıktan görünüyor. Şunlar yanıyor ya. Arkadaşlar üç kat mı? üç kat aşağıya ineceğiz. Gördüğünüz gibi daracık bir alan. İnşallah ben yarıda dönmek zorunda kalmam. Göz göz böyle her yer küçük küçük dar dar alanlar.
Gel böyle. İşte bak, bak buralarda yaşamışlar. Hep böyle biliyor musun? Buralarda yaşayıp buralarda.
Yerin altına dibine indik arkadaşlar. Göz göz buraları kayalardan yapmışlar böyle. Burada insanlar yaşamış bir zamanlar.
Kırmızıları, kırmızılar çıkılması gösteriyor, yeşiller çıkılır. Yeşil oklar dışarıya gösteriyor.
Bunlar çıkılmaz. Nereye gidiyorsunuz?
Ayrı gezmeyelim de birbirimizi kaybetmeyelim bari.
Gidelim mi?
Dur oğlum, babangille gidelim oğlum, bekle.
Elif'le gel.
Şu anda o kadar serin, o kadar soğuk ki dışarı yanıyor sevgili takipçilerim. Burası resmen üşütüyor.
Gezdiriyor
A ver, vení por aquí.
Gidiş yok.
Böyle gideceğiz.
Yok mu gidiş?
Kırmızı okları takip edin ya.
Kırmızı çıkışta şey yok değil ya.
Yok yok, devam edin. Bırak kapalı.
Bak kırmızı ok.
Dönüyor mu?
Yok yok, orası değil.
Oğlum biz kaybolduk ya.
Böyle mi gidiyoruz, böyle mi? Şöyle gidiyoruz.
Vallahi mı?
He. Caner nereye? Oradan gittik ya.
E buradan gitmedik, gidelim mi? Gidelim mi şu?
Dur oğlum, babangilden gidelim. Kayboluruz.
Gel gel.
Nereye? Orası şuraya şuraya. Ha?
Var mı orada çıkış?
Ha? Şuradan şöyle gittin mi şöyle geçiyorsun.
Taner, Taner çağırıyor.
Benim böyle gideceğim. Nereye geleceğiz?
O diyor buraya gelin, o diyor buraya gelin.
Böyle gelin kızlar.
Bu tarafa gelin, bu tarafa. Yine bir dar alan arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kişi zor geçiyor.
Ya anne geç diyorum işte ya.
Buradan mıymış?
Gel bakalım, gidiyor.
Vallahi gidecek anne.
Sağa dön diyor, sağa.
Döndük.
Dön gel gel. Ya gel şuraya. Babaannem nerede ya?
Babaannen önden gitti ya oğlum.
Oğlum.
Eren ayrılmayın oğlum.
Deliğe basmayın aşağı.
Eren.
Hatırlıyorum. Deliğe bas.
Bir şey olmaz mı?
Baba bak zindan.
Şuralar ne ki?
Hep oda oda işte erzak depolarıymış bu. Ha buralar su.
Aa, he. Öyle kuyu.
Fazla suları tabii.
He.
Su basmasına karşı.
Aynen. Anam şuralardan da düşeceğim sanıyorum vallahi.
Baba geliyorum.
İki kişi geçemiyor arkadaşlar.
Dur oğlum dur, gitme, gel. Gel. Tamam babacığım, evet. Annem orada bak. Tamam hadi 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 hadi.
Şöyle dar bir alana gidiyor arkadaşlar. Oranın çıkışı yok.
Hadi Eren. Sinem. Hadi ayrılmayın birbirinizden.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek kişinin geçebileceği dar alanlar.
Yavaş. Bu kapıyı kapadı mı düşman giremiyor, bir şey giremiyor.
Eğilmek zorunda kalıyoruz geçerken.
Şu mağaralar gibi.
Sığınak gibi bir yermiş.
Sevgili takipçilerim, vallahi görülecek, gezilecek yerler. Gezmeye, görmeye değer yerler. Şöyle ince bir merdiven. Gördüğünüz gibi ben zor geçiyorum. Yan geçmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Dün de düz, düz de inemiyoruz.
Ben çekiyorum.
Yok mu şey orası, ben anlamadım. Sen bak.
Durdurayım mı?
Emekleyerek geçiyor musun diyor ya.
Durdurayım mı? Hayır. Hayır devam et.
Ee, oraya herkes giriyor mu?
Girmeyen geri çıkıyormuş. Herkes
Yani bizimkiler giriyor mu? Sen?
Ben giremem.
Ben de giremem de onun için soruyorum yanıma arkadaş ol diye.
Baba şuraya gidelim.
Geç.
Şu orası çıkış. Devam edeceksin karşıya.
Şöyle bir bölme var arkadaşlar. Küçük küçük deliklerden yukarılara çıkış yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Birazcık kafan kaldırsan kafan değecek tak diye.
Bu tünelden çıkacaksınız. Gidiyorsunuz. Hayır. Zaman geri geleceksiniz.
Şurası da şöyle bir kuyu tabana iniyor arkadaşlar.
Nasıl?
Ne olarak kullandıklarını bilmiyorum.
Hatta kötü gelen var arkadan.
Kenarlarını demirlemişler.
Ne?
Şurada bir demirli küçük alan.
Dur bekleyin.
Şurası çok dar bir alan arkadaşlar. Bir kişi
Ben çıkıyorum.
anca sığıyor.
Tabii
Biri inerken gerisinin tamamen çıkması gerekiyor.
Aşağıdan gelenler var.
Aynen. Sevgili takipçilerim, aşağıdaki tünele ben inemedim maalesef.
또 저기 네,
Çünkü çok darmış. Emekleyerek geçiliyormuş bazı yerlerde.
마지막에 했었는데 되게 큰 크게 한 것 중에 하나였습니다.
O yüzden inmedik.
네. Biz önce geçelim. Çok pardon. 잠깐 걸어오세요. 이제 애기가 앞에 있으면 우리가 못 가니까.
Anne diye.
Anne. Anne.
Dediğim gibi yerin, yerin altında üç kat sevgili takipçilerim. Aynı böyle üç kat iniyoruz. Biz aşağıya inmedik. Cesareti olan indi vallahi. Benim kapalı alan huyum olduğu için oraya gidemedim. Şöyle yavaş yavaş ben dışarı çıkmaya başlıyorum. Çıkıyorum yavaş yavaş.
Ay benim.
Çünkü ay nefesim daralmaya başladı.
Burası çıkış yeri. Ne yaptın sen?
İki büklüm çıkmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir de geriye döneyim çekeyim. Gördüğünüz gibi
Çok uzun şurada.
bayağı bir merdiven var ve iki büklüm çıkıyor.
Benim boynum uzun.
Vallahi belim tutuldu.
Merdiven.
Gördüğünüz gibi. Uy.
Azıcık dinlenelim.
Bir fıtığı ne olan buradan gidemez. Belinde sorun olan.
Annem nasıl çıkacak çocuk ayakta.
Şu çocuk nasıl arsız kız?
Çıkmayacağım.
Çıkacağız.
Ablacığım. Rıza.
Aman sus. Başlama sen de.
Rıza biz nereye geldik?
Evet hadi alın.
Hadi bismillah bir posta daha. Yarısını çıktık, diğerini. Diğer yarısını çıkıyor arkadaşlar.
Ne oldu? Çarpıldı. Aa geliyor annem. Geliyor.
Burası da böyle bir bölme.
Benimki yürüyemiyor baksana.
Daha aşağı insek daha da yukarı çıkacağız.
Yok.
Az daha
Yine, yine aynı bir yolu yukarı çıkacağız.
Şöyle bir oda var yani bir şey yok. Aynen.
Bir dar merdiven daha mı var? Anam.
Geldik anne.
Geç.
Bellileri toplamışlar işte.
Ya kaç sene uğraştılar.
Hadi daha durmayalım hadi.
Gel, hadi çıkalım.
Hadi çocuklar daha durmayın.
Yavaş yavaş.
Bir de çıkanların hiçbiri yok burada. Nereden çıkıyoruz lan?
Ha şu mavi ya şurası. Gel gel burası.
Şur şuradan çıkılıyor herhalde.
Ay ablam benim. Hem çekiyorsun hem çıkıyorsun.
Aynen.
Güzel. Nevşehirli misin sen de?
Yok, Aksaraylıyım.
Ha, buralısın yani.
Evet.
Diğer dar alana çıktık ve ışığı gördük arkadaşlar.
Bismillah.
Oy. Oy, dünya varmış.
Bir anda öleceğim zannettim.
Bir metre yerin altından.
Oy. Anam bir nefes alalım. Oh be. Üstünden arabalar geliyor geçiyor, iyice eski diyorlar. Vallahi ıslatıyor. Arabalar geçtikçe o ıslatıyor. Arabalar geçtikçe o ıslatıyor, eskitiyor.
Çok değişik.
Ondan sonra satıyorlar. Şurada da tarihi halılar, kilimler. Ay boğazım kurudu. Bunlar ipek herhalde. Nasıl parlıyor bak. Şurada hediyelik eşyalar satılıyor.
Teyze tam şey böyle kahve içmeyi seven insanlar.
Abi.
Közde kahve için nasıl güzel olmuş onlar. Bak şunlardan ne babaannenin ne kadar çoktu şunlardan.
Ha, attılar ha.
He, hep, aynen hep atmışlar. Millet arıyor, arıyor bulamıyor. Olan da değerlendiremiyor.
Aynen, bir de satıyor baksana.
Hmm. Mia salamı da çoktu.
Aa, teyze şunlara bak.
Evet, güzel.
Güzel.
Testilerini. Şöyle bebekler yapmışlar.
Mevlana şeyleri.
Evet, bizim de var çantada.
Hediyelik. Şundan aldıydık biz Nurcan'dan, yıllardır durur.
Ha. Anne çantada seninki. Ecrin ablanınki de seninki çantada.
Hadi bak.
Rıza. Ne? Ne?
Rıza bunlar ne?
<clears throat>
Bak uçuyorlar. Aa, ellemek ister misin?
Şu eski Yemeniler neye bak satılıyor burada.
Hmm.
Elleyecekmiş annesi buna.
Ama ellemek yasak olabilir.
Evet.
Yok elleme. Buna bak. Güzel güzel yapmışlar.
Evet, onu al. Seninki çantada vereyim mi sana?
Ben vereyim mi hadi?
İn bakayım.
Rıza sen havaları sevdin mi?
Biri Ecrin'in, biri senin.
Envai çeşit renk renk. Çok değerli halılar, kilimler, tencereler. Tarih kokuyor arkadaşlar burası. Tarih. Songül, orada ne var?
Antikalar var.
He.
Çok güzel şeyler var.
Şey eski eşyalar falan.
Hmm. Ha şuradakilerden mi? Değişik bir şey mi var diye.
Hatırlıyorum işte.
Çocukluktan gelince.
Ha, yani şey Ege ile Eren kadar falandım işte geldiğimde.
Da elinde beni çeksin ya da sen de gel.
Ben sadece ağaç çekeceğim ağaç.
Aynen, nasıl güzel olmuş.
Çık Songül. Parazit yapma. Tamam hadi çekildik.
İşte bana bahçeye böyle bir ağaç lazım bana.
Sıraya girin.
Eylül.
Nereden bulacağım sonra?
Eylül'ü çek. <laughs> Gelinini çeksene.
Nasıl da poz veriyor.
Götünü.
Gel
Pijamalar.
Yerim ben sizi.
Rıza, Eylül buraya bakın.
Eylül'ün gülüşüne.
Şeyden düğün fotoğrafları görürüz inşallah.
Olsun, damat küçük olunca ileride zengin olurlar.
Değil mi?
Beşik geldi. Ha bak bak burada burada bak burada.
Eren bizde şundan küp var. Götür de bahçene koy.
Nasıl? Yemin et.
Vallahi koy da. Hatırlat bana da vereyim.
Tamam.
Ne bakar?
Küpü bulduk Songül.
Orta. Anne
Kahve içiyoruz gel de.
Tüneller, mağaralar bizi yordu arkadaşlar. Şöyle bir oturalım. Kahve molası verelim dedik.
aramıyorum bir daha. Gelmesin.
Gençler girdi dolaşıyorlar daha.
Ne, ne diyor?
Biz, biz yaşlılar çıktık.
Ne diyor?
Sana azarlar.
Sükunet.
Gel şuraya.
Sükunet Songül, sükunet.
Relax.
İnsan gibi çağırıyoruz ya.
Ne dedi ne dedi?
Anne.
Biz yaşlılar gezemedik arkadaşlar. Bizim ekip daha yeni geliyor, genç ekip. Nasıl yürüdük oraları?
Gencek ama yine de indik ama.
Nasıl yürüdük oraları? Ben nefes nefese kaldım.
Vallahi indim bir dibine kadar indik. Sen niye girmedin?
Şey mi? Ben
Yeri,
Videonun önüne girme, girme.
daraldım.
yerin dibine indik ya.
Bilmiyorum ki.
Bir de aynı yer.
Yoğurtun mu? Burayı mı bu?
Kahvelerimiz de geldi arkadaşlar.
Ha?
Molaya devam.
Ne bileyim anlamadım.
Bu şekerli olan.
Şöyle bir de bizim taburu alayım.
Al hadi bir işte. Girmiyoruz karı koca arasına.
Tabii canım sen oraya niye girdin? Bak kısmetim nasıl taşıyor görüyor musun?
İstanbul gezisini bitirdik. Şimdi de bizim ekibinin Aksaray gezisinde buluştuk.
Babacım otur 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 otur.
Nerede?
Keşke şekerli söyleseydin.
Güzel.
Düz patates rendeliyor Sinem.
Babacım bir dakika. Öyle kal.
Ha?
Öyle kal, öyle kal, öyle kal.
Baksana. He.
Abone olur musun?
Asıl ayran bardağı o. Şu tavalarda yumurtayı pişireceksin, üstüne bir de pul biber.
Tüllere bak tüllere. Tüllere. Ya değil mi? Bazen diyorum ki deliymişim ki diyorum vermişim diyorum.
Tüllere bak ya Rabbi. Ay.
Şimdi istesen veririm mi sana onu?
Ucuz olsa da götürsün.
Şu sinilerden diyorum her evde bulunurdu eskiden. Şimdi hiçbiri yok bizim köydeki mesela.
Annemin sinisi vardı şundan büyük.
Şuna ilengeri mi derlerdi? Ne derler?
Leğen, ilengeri şey sinisi.
İlengeri.
Hı hı.
Vallahi ben de yok.
Katmerleri.
Cingilin güzelliğine bak.
Onlar bir başka oluyordu.
Şu bakırlar diyorum uzun olsa da alsak
Eski kilitlere bak.
Gaz ocağına.
Hangisi? Ne olursa da ne yapar bir şey. Hosur hosur.
Fosur, fosur he
Ha, bu gaz ocağı
Bak şuradan
yanardı.
çok.
şuradan şöyle şöyle şey yaparım.
He, bilirim ben. Dut annemin vardı.
O çok güzel. Annem de vardı, kullandık biz ondan. Hidayet emmimin şeyi bir yıkasana. Tartısı.
Terazi. He.
Hı hı. Eskiden o ondan çok kullandık.
Bu gaz ocakları.
Gazını doldurursun şurada.
Hazreti Ali'nin kılıcı.
Şu eski ütü, şu kömürlü ütüler değil mi şu?
Şey İsmet emminin vardı ya bundan.
He, Terzi İsmet'in vardı rahmetli.
Hı hı. Şuraya doldururdu.
He.
Şuna baksana önünde.
Bakalım mı?
Gelin şöyle oturun da bir resim çekin. Parası içeriye bakmaya da mı?
Yok resim çek.
Nereden?
He, şu, şu yastıklardan. Herkesin evinde olan şeylerdi bunlar.
Evet. Bunlar her evde vardı bunlar mesela. Her evde var bizim.
Çalgı yastık bak.
Şimdi disen yanlış anlaşılıyor. Adın görümce oluyor. Telli telef etti biliyor musun?
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Vallahi telli telef etti. Ama yine de bir onların için şey yapamıyorsun hiç. Çoğunu hurdaya verdi. Elmas nenen şey gibi bitti. Çek de attız.
Aynen şu çaydanlıklar şahane.
Çok güzel, rengi de güzel baksana.
Sí, pero me gustaría una Bronze.
Bir sor bakayım kaç paradır bu? Demiş.
Bronze, bronze, sempre bronze.
Burası hep antika sevgili takipçilerim.
Este colore muy forte aquí. ¿Eh?
Claro.
Sí.
Sí, pues eso también tiene, sí que tiene monos. Pues tiene por qué ser cobre, este color también me gusta.
Esto es lo mismo, le metes aceite y hace algo, ¿no?
Claro.
¿Eso es como una lámpara o qué es?
Minder kız.
Esto es, esto es una lámpara de los
Çok güzel. Bak hele şu bileklikler.
Pero ¿cómo hacer esto aquí fuego?
Bilekliği.
O sea, ¿cómo funciona?
Şu tarafı da tak, radyoya bak.
Tiene que cambiar el Eso es aceite también.
Şunun aynısından vardı bizim şu radyonun.
Bu bilekliğe bir şey.
Ah, eso es para olor.
Üstü pikaptı.
Babamın radyosu da şöyleydi.
He.
Es lo que tiene mi madre.
Bunun biraz daha büyük.
Şu çaydanlıklar ne kadar
Son es
Gramofon.
fiyatları?
incienso, son líquidos, es líquidos.
Abla yedi yüz lira onlar.
yedi yüz liraymış Fatma. Ama değer yani.
Y esta aquí la otra, muy grande.
Bence de değer.
Pero tú, yo te digo para dónde la pondrías en el, en el aparador, ya tenemos un montón de cosas.
El yapımı bunlar he.
Yo ya, pero ahora los cuadros una pequeñina que no fuera muy grande.
Şu kılıçlara baksana.
Vale.
Eso sí que me gusta.
Aynen öyle.
Mira, aquí tiene otra.
Silah, kılıç, tabancalara bak.
Dile una típica de aquí.
Con el cobre.
Pero que tiene un...
Sí, parece que limpiarla.
Sí, pero está muy chula, ¿no? ¿No te gusta menos?
Sí. Esto gusta aquí, di, aquí esto más grande, aquí más chiquito, esto. Pero muchos aquí.
Ah, claro. Tenéis muchas, sí, sí, sí.
Esta, ¿no?
Turkish.
Esto no nos pega, ¿no?
Claro, claro.
This is copper. Copper tin here, inside in here.
También hay más pequeñina, tiene una.
You can handmade.
Siz de bu tünele girdiniz ya. Biz orada Japon bir tane abla bana sarıldı çok.
Aziz Allah. Arkadaşlar antika bölümünü gezdik. Şimdi de testi bölümüne geldik. Toprak testiler, çanaklar, süs eşyaları yine.
Bak cezve de var mı? Fatma. Anne bak takımlı bu güzel. Güzel bence.
Oraklara bak hele.
Bak oraya takımını koymuşlar. Kaç lira? Ama bundan bu. Teyze şunların güzelliğine bakar mısın? Teyze şunlar
Bunları hep kendileri yapıyorlar arkadaşlar.
Takımını alacağını düşünsene.
Olacak o kadar.
Desene bu üzerinde vardı ya.
He.
Ya yoktur yoktur.
Vardır ya. Vardır. Asıl yeri orası değil mi?
He?
Değil mi Şeynaz?
Ne?
Eskiden can Ürgüp Avanos'tan şey destici gelirdi.
Bozuk para atıyorlarmış bunlara bir de.
He, hususu alır, almaya gelirlerdi.
He, hususu satmaya şey yaparlardı.
Eren bak. Bunları Koyuyorlar onu.
Avnut tepsisi,
Nevşehir'e gelen oldum ilk önce o ısmarlanırdı.
Beren bak.
Bir de simidi.
Simit bir de
Bak
Nevşehir simidi.
Nevşehir beslisine gelirdi köye kamyonlarına.
bunları atıyorlar. Evet. Böyle böyle. Bak şunu atıyorlar en çok.
Şöyle yavaş yavaş gezimizi tamamlayalım arkadaşlar. Derinkuyu gezimiz de bitti. Bir dahakine. Ee, arkasını getir, bekliyorum. O kadar mıydı? Kapanışı da sen yap diyecektim. Başka bir gezide, başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.